Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, hepinize merhabalar. 10 Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu haftayı pazartesi gününden itibaren Merkür ve Uranüs arasında gerçekleşecek olumsuz açıyla karşılıyoruz. Bu açı yaklaşık olarak bir 2-3 gün boyunca etkili olacak. Salı çarşambada da dahil edebiliriz aslına bakarsanız. Dolayısıyla Merkür sizin iş hayatınızı, gündelik rutinlerinizi ve sağlığınızı temsil eden alanda ilerliyor. Aynı zamanda hem evinizi, ailenizi, en içinizi temsil eden alanı yönetiyor, hem de ilişkilerinizi, evliliğinizi temsil eden alanı yönetiyor. O yüzden sizin için önemli olacaktır bu açı. Çünkü bu alanlarla ilgili size beklenmedik ani gelişmeler getirebilir. Özellikle <clears throat> ilişkilerinizde bir takım yanlış anlaşılmalara, egosal durumlara, ani çıkışlara, tepkilere yol açabilir. Bunu siz de yapabilirsiniz, karşınızdaki kişi de size yapabilir. O yüzden sakin olmakta, sakin kalmakta fayda var. İletişimde dediğim gibi biraz serin kanlı olmak gerekiyor bu hafta. Özellikle haftanın ilk yarısında. Evet, gelelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu açının olumlu kullanımında sizin için örnek veriyorum. İşte uzun süredir bir proje yapmak istiyorsunuz ama bir türlü harekete geçemediniz. Burada işte o ani kararı alıp bir anda harekete geçebilirsiniz. Bir anda gelişecek durumlar getirecektir size. Haftalık videoda da belirttiğim gibi aslında olumsuz açılar her ne kadar bizi zorlasa da getirdikleri fırsatlar açısından, harekete geçirme güçleri açısından bize çok daha fayda sağlayan açılardır. Ve gelelim 13 Ağustos Perşembe gününe. Mars ve Plüto arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Mars sizin kazançlarınızı, parasal durumunuzu, kendinize verdiğiniz değeri temsil eden evde ilerlediğinden dolayı özellikle harcamalarınızla ilgili konularda, parasal konularda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım eleştirel durumlar, bir takım böyle güç mücadelelerine açık olacaksınız. Belki hayatınızda işte gelecekle ilgili planlarınız var ya da planlarınız yok aslında. Bunlarla ilgili şimdi plan yapma zamanı sizin için. Aynı zamanda tabii ki Mars'ın ikinci evinizde ilerliyor oluşu sizi bir şekilde içsel olarak yeteneklerinize yönlendirecektir. Belki de bugüne kadar farkında olmadığınız, kullanmadığınız yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz bu açıyla birlikte. Çünkü çok güçlü, dayanıklı, çok daha aslında sizi kararlı yapacak bir açı bu. Baskı ve manipülasyon yerine çok daha iyi kullanabileceğimiz bir açı aslına bakarsanız olumlu tarafıyla. Ve gelelim 14 Ağustos Cuma gününe. Uranüs artık retroya giriyor ve ta ki 15 Ocak 2021 tarihine kadar. Uranüs sizin 3. eviniz, yani iletişim, kardeşler, yakın çevre, akrabalık ilişkileriniz, eğitimle ilgili konular, Eğer ticaret yapıyorsanız ticaretle ilgili konularda ki evinizde ilerlediğinden dolayı Uranüs bu alanda retro yapacak. Şimdi bunun retro yapıyor olması aslına bakarsanız sizin kendi içinizde iletişimle ilgili konularda, belki işte düşünce tarzınızla ilgili konularda biraz daha geriye çekecektir sizi. Özellikle ani farkındalıklar getirmesi açısından Uranüs'ün retrosu önemlidir. Örnek veriyorum, işte iş hayatınızda, ticari hayatınızda belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bugüne kadar hani bir şeyler yapamadınız ya da ticaret yapmak istiyorsunuz ama bir türlü o güç ve cesareti içinize toplayamadınız. Şimdi işte artık oraya bakacaksınız. Bunun nedeni ne? Ya da işte ilişkilerinizde, yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalık ilişkilerinizdeki sorunlar varsa bunlara belki biraz daha detaylı bakabilirsiniz. İçe dönüş olacaktır. Aynı zamanda dediğim gibi burası sizin zihin evinizde olduğundan dolayı zihinsel olarak farkındalığa, uyanışlara, aydınlanmalara çok açık bir dönem olacaktır 15 Ocak tarihine kadar. Umuyorum güzellikler getirir, güzel farkındalıklar getirir size. Ve gelelim 16 Ağustos Pazar gününe. Güneş ve Mars arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor. Haftanın en güzel etkisidir bu. En kullanıma açık etkisidir, güzel fırsatlar getirebilecek etkisidir. O yüzden Güneş sizin 6. evinizde, yani çalışma hayatınızı, gündelik işlerinizi ve tabii ki sağlığınızı ilgilendiren alan olduğundan dolayı bu konularla ilgili size güzel fırsatlar getirebilir. Keza yöneticiniz, patronunuz gibi otorite figürlerinden destekler görebilirsiniz. Örnek veriyorum, iş hayatındaki performansınızın karşılığını bir maddi ödül olarak alabileceğiniz gibi takdir olarak alabilirsiniz. Ya da işte yapacağınız bir proje gerçekten bu anlamda ses getirebilir. Önümüzdeki 4-5 gün boyunca etkili olacaktır. Bu bir sonraki haftaya etkileri kalacaktır 16 Ağustos Pazar gününden itibaren. Ve tabii ki yaratıcılığınızı artıracağından dolayı iş hayatınızda aslında somut bir şeyler ortaya koymak adına da olumlu etkileri olacaktır sizin için. Evet, sizin için anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Haftanın genel itibariyle gergin açıları olduğundan dolayı dikkatli olmakta, konuştuklarımızı hatırlamakta fayda var. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.